Kosta Rika, resmi adıyla Kosta Rika Cumhuriyeti. Ülkenin adı İspanyolca'da zengin sahil anlamına gelmektedir. Kuzeyde Nikaragua, güneydoğuda Panama ile komşudur. Batısında Büyük Okyanus, doğusunda ise Karayip Denizi bulunmaktadır. Costa Rica'da ilk insan yerleşimi milattan önce on bin yılına kadar dayanmaktadır. Bunlar arasında en bilinenleri Chorotega ve Biribiri gibi halklardır. Bu yerli halklar tarım, balıkçılık ve el sanatlarıyla uğraşıyorlardı. Kosta Rika bin beş yüz iki yılında Kristof Kolomb tarafından keşfedildi. bin beş yüz yirmilerde İspanyollar bölgeyi ele geçirmeye başladı. Ancak Kosta Rika diğer Orta Amerika topraklarına kıyasla daha az ilgi gördü. İspanyol yönetimi altındaki yıllar boyunca Kosta Rika az sayıda yerleşim yeri ve sınırlı ekonomik faaliyetlerle tanındı. bin sekiz yüz yirmi bir yılında Meksika'nın bağımsızlık ilan etmesinin ardından Orta Amerika'daki çoğu bölge ile birlikte İspanya'dan bağımsızlığını kazandı. Ancak bölge kısa süre içinde Orta Amerika Federal Cumhuriyeti'ne katıldı. Ancak Kosta Rika bin sekiz yüz otuz sekiz yılında tamamen bağımsızlığını ilan etti. on dokuzuncu yüzyılda Kosta Rika kahve üretimiyle büyük bir ekonomik yükselişe geçti. Kahve ülkedeki ilk büyük ihracat ürünü oldu ve bu da Costa Rica'nın ekonomisini şekillendiren önemli bir faktör haline geldi. yirminci yüzyılın başlarında Kosta Rika çeşitli iç savaşlar ve sosyal huzursuzluklarla karşı karşıya kaldı. bin dokuz yüz kırk sekizdeki Kosta Rika İç Savaşı ülkenin tarihinde önemli bir dönüm noktasıydı. İç savaşın ardından ülke bir demokratik yönetim sistemi benimseyerek ordusuz bir devlet haline geldi. Kosta Rika bin dokuz yüz kırk dokuzdan itibaren orduyu lağvetmiş ve sürekli bir barış politikasına yönelmiştir. Silahlı gücünün olmamasına rağmen Kosta Rika komşularının aksine bin dokuz yüz kırk sekiz yılından beri herhangi bir iç savaş yaşamamıştır. Günümüzde Kosta Rika ufak çaplı kolluk görevleri icra eden, barışı ve sınırları koruma maksatlı birlikler bulundursa da kalıcı ve düzenli bir ordusu bulunmamaktadır. Yüz ölçümü elli bir bin yüz kilometre kare olan ülkenin başkenti ve en büyük şehri San Jose'dir. beş milyon üç yüz dokuz bin altı yüz yirmi beş kişilik nüfusu olan ülkenin resmi dili İspanyolcadır. Nüfusun yüzde seksen dördünü beyazlar ve mestizolar, yüzde yedisini mulattolar, yüzde üçünü Kosta Rika Kızılderilileri, yüzde birini siyahiler ve geriye kalan yüzde beşini diğer etnik gruplar oluşturur. Nüfusun yüzde yetmiş ikisi Hristiyan, yüzde yirmi yedisi dinsiz ve geriye kalan yüzde biri ise diğer din inanışları benimsemektedir. Ülkede ortalama yaşam süresi seksen bir yıldır. Bu oran erkeklerde yetmiş sekiz, kadınlarda ise seksen üç yıldır. Ülke geniş okyanus kıyıları, dağlık araziler, ormanlar, vadiler ve göllerle çeşitlenmiş bir yüzey yapısına sahiptir. Kosta Rika'nın iç kısmı Orta Amerika'nın volkanik kuşağında yer alır. Bu nedenle ülke birçok aktif volkan ve dağ sırasına sahiptir. Arenal volkanı ülkenin en bilinen ve aktif volkanlarından biridir. Poas volkanı ise krater gölü ile ünlüdür. Ayrıca Irazu volkanı üç bin dört yüz otuz iki metre yüksekliğiyle ülkenin en yüksek aktif volkanıdır. Kosta Rika'nın dağları aynı zamanda ülkedeki okyanuslara doğru uzanan vadilerle birlikte etkileyici bir manzara oluşturur. Kosta Rika, biyolojik çeşitlilik açısından dünyanın en zengin ülkelerinden biridir. Ülke, dünya yüzölçümünün sadece yüzde sıfır nokta sıfır üçünü kaplasa da dünya üzerinde bilinen kara ve deniz canlılarının yaklaşık yüzde beşine ev sahipliği yapmaktadır. Ülke, çeşitli milli parklar ve doğal koruma alanlarıyla ünlüdür ve bu alanlar dünya çapında ekoturizm için önemli destinasyonlardır. Kosta Rika, tropikal iklimi ve dağlık yapısı sayesinde çok zengin bir bitki örtüsüne sahiptir. Ülkede on iki binden fazla bitki türü bulunmaktadır. Bunların arasında birçok endemik tür de yer alır. Ülkenin büyük bir kısmı tropikal yağmur ormanlarıyla kaplıdır. Bu ormanlar Kosta Rika'nın biyolojik çeşitliliğinin temelini oluşturur. Tropikal yağmur ormanlarında yetişen bitkiler arasında helikonya, orkide ve yüksek ağaçlar yer alır. Kosta Rika'nın hayvan çeşitliliği de çok zengindir. Kosta Rika yaklaşık iki yüz farklı memeli türüne ev sahipliği yapmaktadır. Bazı önemli memeli türleri arasında jaguar, puma, kinkaju, beyaz yüzlü kapuçin, uluyan maymun ve tembel hayvan yer alır. Ülke sekiz yüz elliden fazla kuş türü ile kuş gözlemciliği yapmak isteyenler için oldukça popüler bir yerdir. Ülkede en yaygın görülen kuş türleri arasında Kosta Rika'nın ulusal kuşu olan quetzal, tukan, sinek kuşu, harpiya kartalı ve turako yer alır. Kosta Rika'nın okyanus kıyıları deniz canlıları açısından oldukça zengindir. Hem Pasifik Okyanusu hem de Karayip Denizi'ne kıyısı bulunan ülke, deniz kaplumbağaları, balinalar ve tropikal balıklar için önemli bir habitat oluşturur. Kosta Rika, biyolojik çeşitliliği koruma konusunda büyük adımlar atmıştır. Ülke, doğal alanlarının yaklaşık yüzde yirmi beşini milli parklar ve doğal koruma alanları olarak korumaktadır. Kosta Rika'nın barış politikası, ülkenin tarihsel olarak en önemli dış politika ve iç politika prensiplerinden biridir. Kosta Rika, barışı teşvik etme, askersiz bir ülke olma ve uluslararası çatışmalardan kaçınma konularında kendini adamıştır. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında orduyu tamamen kaldırma kararı alan ülke, askeri reform yasası çerçevesinde tüm askeri kuvvetlerini feshetmiş ve orduyu resmi olarak ortadan kaldırmıştır. Bu karar anayasaya eklenen bir madde ile de kalıcı hale getirilmiştir. Ülkede güvenliği sağlamak amacıyla sivil güvenlik güçleri ve polis teşkilatları görev yapmaktadır. Kosta Rika, dünya çapında barışın teşvik edilmesi için önemli bir rol üstlenmiştir. Ülke, Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası kuruluşlar aracılığıyla barış çabalarına aktif olarak katılmaktadır. Özellikle ülke bin dokuz yüz seksen yedi yılında Orta Amerika'da barışı sağlama amacıyla yürütülen barış sürecinde öncü bir rol üstlenmiştir. O dönemde dönemin devlet başkanı Oscar Arias Sanchez, Orta Amerika'daki iç savaşları sona erdirmek amacıyla önemli bir diplomatik çaba sarf etti. Bu çabaları nedeniyle bin dokuz yüz seksen yedi yılında Nobel Barış Ödülünü kazandı. Para birimi Kosta Rika kolonu olan ülke ekonomisi, Orta Amerika'nın en gelişmiş ve istikrarlı ekonomilerinden biridir. Ülkenin ekonomisi özellikle tarım, sanayi ve hizmet sektörlerine dayalıdır. Bunun yanı sıra Kosta Rika'nın çevreye duyarlı ekonomi politikaları ve sürdürülebilir turizm gibi sektörlere yaptığı yatırımlar da ekonomisini şekillendiren önemli faktörlerdendir. Kosta Rika'nın ekonomisi son yıllarda güçlü bir büyüme göstermiştir. Ülke düşük enflasyon, iyi bir iş gücü, siyasi istikrar ve gelişmiş altyapısı ile dikkat çekmektedir. iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında yıllık enflasyon oranı yüzde bir virgül on dört olarak gerçekleşmiştir. Kosta Rika, Orta Amerika'nın en yüksek yaşam standartlarına sahip ülkelerinden biridir. Ülkenin gayri safi yurt içi hasılası yüz milyar dolar civarındadır. Tarım, Kosta Rika ekonomisinin önemli bir parçasıdır. Başlıca tarım ürünleri arasında kahve, muz, şeker kamışı, ananas ve soya bulunur.
Ülkenin sanayi sektörü de önemli bir yer tutar ve özellikle son yıllarda teknoloji, elektronik, ilaç ve biyoteknoloji gibi sektörlerde büyüme göstermiştir. Kosta Rika, çevre koruma ve sürdürülebilir kalkınma konusunda uluslararası alanda bir lider olarak kabul edilmektedir. Ülke, yenilenebilir enerji kaynakları konusunda büyük bir başarıya sahiptir ve elektrik ihtiyacının büyük bir kısmını hidroelektrik enerji ile karşılamaktadır. Ayrıca ekoturizm ve doğa koruma gibi sektörler ekonominin önemli bir parçası haline gelmiştir.
Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.